0216 987 52 32 canlıların numarası 0216 987 52 32 efendim.
Doğru, doğru, doğru. Doğrudur ya, doğrudur ya.
Merhaba, hoş geldiniz. Alo.
Yani ben gecenin konusu için
Ben Utku Eryılmaz.
Haydi bakalım şimdi.
gelmiştim de hem de Ayten ablayla
Anlayamadım ki.
Ben Utku Eryılmaz.
tanışmak istedim.
Utku Bey.
Evet, evet.
Hoş bulduk Ayten ablacığım.
Hoparlörü kapatır mısınız efendim?
Nasılsınız?
Hoparlörü kapattım. Şu an telefon kulağımda şu anda.
Güzel. Tebrik ediyorum sizi. Büyük bir atılım gerçekten de yayına katılmak adına.
İyiyim, iyiyim, ne olsun. İşte
Ne iş yapıyorsunuz Utku Bey?
eskiden editörlüktüm, şimdi artık yapıyorum.
Ben gazeteciyim. Daha doğrusu eski gazeteciyim.
Kendi, kendi,
Samsun Haber'de, Samsun'da.
kendi,
Samsun Haber'de, Samsun'da.
Evet.
Evet efendim. Ne yapıyordunuz?
evet, ondan biz sorumluyuz.
Göreviniz neydi gazetede?
Haber editörüydüm.
Haber editörü.
Evet.
Meslek hastalığı bir taraftan da zaten bazen ben
Evet, çok fazla E editlemiş olabilir misiniz? Sanki o bütün editlediğiniz E'ler sizinle birlikte gelmiş gibi buraya efendim.
tarafsız objektif olarak bildiğim için işten
<laughs> Doğrudur.
Öyle mi oldu acaba?
<laughs> Doğrudur.
Ne doğrudur efendim?
biraz öyle oldu. Yani biraz öyle oldu. Evet.
Doğrudur ya, doğrudur yani.
Ney ama doğru, ney doğrudur onu soruyorum.
Yok, direkt atıldım.
Yani ben gecenin konusu için gelmiştim de hem Ayten ablayla tanışmak istedim.
Yani admin hesabım vardı işte, şey yaptı patron
Tamam, burada tanışın Ayten Hanım'la, burada kendisi, evet.
şifreyi değiştirdi işte,
Hı.
Hoş geldin oğlum.
o şekilde oldu.
Hoş bulduk Ayten ablacığım, nasılsınız?
Hep bunlar edit yapmaktan, bak bizim vardı.
<laughs> Sağ olasın. Sen iyi misin?
Tahsil servisinde Orhan abi, bak bu editli editli o onu at bunu at, onlar kalıyor sende.
İyiyim, ne olsun.
Meslek hastalığı.
İşte
Hı.
Ofisten çalışıyorum.
eskiden editördüm, şimdi artık YouTube işleriyle uğraşıyorum.
Bir taraftan da evden
Fark ettim, fark ettim. Editörlük seni çok yormuş.
Kendi için,
Bütün şey, bu yazım yanlışlarını falan da sen mi düzeltiyordun?
Ya şöyle haftada
evet, ondan bir
Evet bak.
bir
sorumluyum.
İşte bak bütün o yanlışlar, atılan harfler toplanmış, içine atmış, içine ata ata bu hale gelmiş.
taraftan da
Evet. Meslek hastalığı.
Maraş'ta bir muhabirimiz vardı. Onun
Meslek hastalığı bir taraftan da zaten bazen bazı haberleri tarafsız, objektif olarak girdiğim için işten
haber editörlüğü yapıyordum işte.
Pişmanım diyorsun.
kovuldum yani.
Tarafsız objektif yayıncılık yaptığın için mi kovuldun? Dedim ben mi yanlış anladım?
Biraz öyle oldu.
Vallahi bu yaşıma kadar
Biraz öyle oldu, evet.
Biraz öyle oldu. Biraz kovuldun, biraz durdun o zaman.
insanlara verimli şekilde verimli
Öyle mi?
Yok, direkt atıldım. Yani admin hesabım vardı işte, şey yaptı patron, şifreyi değiştirdi işte. O şekilde kovdular.
Abi baktın şifre değişince bu kovma anlamına gelir diye düşündüm ve ertesi gün işe gitmedin mi?
Yok, gitmedim. Zaten ofisten çalışıyorduk.
Evet, ofisten.
Bir taraftan da evden giriyordum haberlerde zaten. Home office gibi bir şeydi.
Kimin home'u kimin ofisi? Yani kendi home'unda çalışıp adamın ofisine çalışmaya mı gidiyordun?
Yani şöyle haftada bir
Öte yandan.
Maalesef öyle
ofise gidiyorduk. Bir taraftan da muhabirlik yapıyordum.
Allah Allah.
Birkaç tane de muhabirimiz vardı.
Benim
Hı?
Onun dışında
sesim o kadar iyi değil ama
haber editörlüğü yapıyorum işte, yapıyordum daha doğrusu.
yani ben pek arabesk sevmem de maalesef kazındım.
Yapıyordun, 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 yapıyordun. Evet, çok güçlü oldu. Peki.
Evet.
Bu yaşıma geldim hala öğrenemedim dediğin ne var?
Ya yıllar önce eski sevgilimle evlenme kararı almıştım.
Vallahi bu yaşıma geldim. İnsanlara gerekli şekilde değer verilmemesi gerektiğini bir türlü öğrenemedim.
Ondan sonra o beni aldattı işte maalesef. Ondan sonra da
Zekicim.
O zaman bir arabesk şarkıya geliyoruz.
insanlara sürekli değer vermeye devam ettim. İşte borç para yolladım gerçi.
Emrah söylüyordu galiba Ayten Hanımcığım.
Borç para
Bilmem.
Ne gariptir şu insanlar. Sen yüceysen dosttur onlar. Hele düşte gör halini, ayrı düşer bütün dostlar. Dırınırınırım, dırınırınırım. Arkadaş bu şarkılar bizim zihnimize resmen kazındı ya.
yakın zaman olmuş.
Hiç bak
Maalesef öyle Zekicim.
nasıl maalesef. Söyle bakayım seninki de kazınmış mı? Hadi söyle. Hadi söyle.
Benim sesim o
Duyduğum süreçte
Sesini boş ver.
kadar iyi değil.
Şarkı senin beynine kazınmış mı onu merak.
eski severim ve ortak arkadaşlarımız aracılığıyla
Hadi az öncekini söyle. Evet. Hı.
Yani ben pek arabesk sevmem de
öğrendim.
Hani kazınmıştı. Ben de sevdiğimden değil kazındı diyorum zaten.
maalesef kadın.
Ya onu öğrenince yıkıldım tabii ki haliyle.
Hani maalesef öyleydi.
Çünkü evlenecektim.
Ya yıllar önce eski sevgilimle evlenme kararı almıştım.
Ondan sonra da bu şeyde bundan hala ders alamadım. Anlattım daha doğrusu.
Ondan sonra o beni aldattı işte maalesef ki.
Ondan sonra da insanlara sürekli iyilik yapmaya devam ettim.
Ondan sonra da insanlara sürekli değer vermeye devam ettim işte, borç para yolladım gerçi.
Anlamadım. Yani sevgilin seni aldattı.
Borç para.
Sen de insanlara borç para mı yollamaya başladın seni aldattıktan sonra? Bu nasıl bir sistem ya?
Yani aslında o
Sevgilim beni aldattı. Ben de insanlara... <laughs>
yapılmaması lazım. Ama dediğim gibi
Ay.
Yani sevgilinin aldattığını nerede gördün?
Ondan sonra da
Duydum daha doğrusu.
Duydun mu? Bak ya bak olmaz, duymuştum, söylemişti.
ondan sonra da bir arkadaşıma borç para gerçi onu geri ödedim.
Efendim şu şöyle hissetmiştim.
Sonra ama karşılığını maalesef alamadım ondan.
Duydum bir de Facebook resimlerinden öğrendim.
Bunun
Bir de ortak arkadaşlarımız aracılığıyla öğrendim.
Ya ne bileyim bir iyilik bir şey en azından bir şey bekliyordum yani.
ne yaptın? Bunların hepsini öğrenince sağa sola borç vermeye mi başladın sonra? Nasıl oldu?
Ya ne bileyim ya
Ya onu öğrenince yıkıldım tabii ki haliyle. Kimse ellemeyecek.
Yıkıldın. Evet, yıkılınca ne yaptın sonra?
Ondan sonra da bu şeyde bundan hala ders alamadım.
yani ne bileyim yani bir iyilik bekliyordum en azından.
Evet, bir de borç vereyim dedi sağa sola.
Almadım daha doğrusu. Ondan sonra da insanlara sürekli iyilik yapmaya devam ettim.
Ne bileyim bir iyilik bekliyordum en
İyilik, iyilik.
Sevgilin seni aldatıyorsa iyilik yapacak insan mı aradın o ara?
azından. Yani bir
Sistemi çözemedim ben yani, görüyorsun başka bir adamla seni aldatıyor. Sonra sen onları görüp hüngür hüngür ağlayıp sonra yataktan çıkıp iyilik yapacak insana ihtiyacım var benim deyip.
yani somut bir iyilik olabilir. Yani mesela
Ya aslında o zaman dediydim bu insanlara artık iyilik yapılmaması lazım diye.
ne bileyim mesela
İyi de seni aldatan sevgilinle iyiliğe ihtiyaç duyan insanların ne
Ama dedim bir
bana bir iş bulabilirdi.
bağlantısı var? Ya da sen bir kızla sevgili oldun diye ona iyilik mi yapmış oldun?
ondan
Yani senin birisiyle sevgililik hayatı yaşaman ona yapılmış bir iyilik mi?
sonra da bir arkadaşıma borç para ödedim.
Hiç.
Gerçi o geri ödedi sonra ama karşılığını maalesef alamadım ondan da.
Yani ondan sonra bir de benim YouTube
Ne bekliyordun karşılık? Yani adam borcunu ödemiş, daha karşılık ne yapsın?
bir de şey
Yani sen ne istiyorsun? Seni mi keselesin?
Yani ne bileyim bir iyilik en azından bir şey bekliyordum.
Ne istiyorsun? Borcunu ödemiş mi arkadaşım? Borcunu ödemiş mi?
yani
Nasıl?
Ya ne bileyim yani
mesela ben YouTuber'lık yapıyorum.
Ne bileyim mi?
YouTube'da yayınlarım oluyor.
Adam borcu varmış. 5.000 lira borç almış, 5.000 ödemiş.
İçerik yayınlıyorum.
Diyorsun ki karşılığını alamadım.
Ondan sonra
İyi, ne yapsın başka adam?
işte yani online oluyor. Bana mesela
ne bileyim yani bir iyilik bekliyordum en azından.
Ne mi? Cüzdanını mı sıvazlasın? Sırtını mı pışpışlasın? Ne istiyorsun?
alabilir. Ne bileyim işte
Borcunu ödemiş ya.
Ne bileyim bir iyilik bekliyordum en
reklam
Allah Allah.
azından.
Ayten ben size borç veriyorum. Siz borcunuzu ödüyorsunuz. Sonra bir de ekstra iyilik bekliyorum. Ne? Nasıl bir iyilik olabilirdi?
Yani somut bir iyilik olabilir.
5.000 lira değil de daha
Somut.
Yani mesela bir
Mesela burnuna leblebi soktu. Somut dost leblebi hissediyoruz.
5.000 lira yani
Bu olabilir mi?
ne bileyim mesela
yani
Ne bileyim deyip sürekli sayıyorsun ama.
bana bir iş bulabilirdi.
ne bileyim işte yani
Bana bir iş bulabilirdi, çalışabilirdim.
Sana işten 5.000 borç verdin. O 5.000 ödedin. Sonra bana iş bu.
bayanların geri ödedi 5.000 lira
Yani bu nasıl bir yük ya? Sen acaba bu dünyaya hayal kırıklığı yaşamak için gelmiş olabilir misin?
5.000 lira değil de daha fazlaydı da söylemeyeyim yani.
Ya da hayal kırıklığı arıyor olabilir misin kendine?
Yani
Ben anlamıyorum.
Yani ondan sonra bir de benim YouTube
Az önceki dinleyicimizin traktörü soğana basmış, kaymış düşmüş. Bu dinleyicimiz 5.000 borç veriyor.
bir de benim
5.000'i geri alıyor, sonra bana iyilik yapmadı diyor. Yani nasıl bir dönemden geçiyoruz hakikaten ya?
yani mesela ben YouTuber'lık yapıyorum.
ya
YouTube'da yayınlarım oluyor.
Nasıl oluyor ya YouTube'da sen nasıl yayın yapıyorsun?
İçerik yayın. Ondan sonra İşte canlı online oyun oynuyorum.
Yani
Bana mesela böyle direksiyon
Online oyun oynuyorsan öyle bizi niye ilgilendiriyor bu?
her şey
Hı.
seti alabilir.
YouTube'da
Ne bileyim işte.
Direksiyon seti alacak sana.
canlı yayın yapıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
5.000 lira borç verdin.
Evet aynen.
5.000 liranı geri aldın. Sana gidecek 10.000 liralık direksiyon seti alacak bunun kaybı. Bir şey söyleyeyim mi? Bu sistem bankalarda yok. Bankalarda yok.
5 bin lira değil daha.
Tefeciler böyle çalışmıyor. Ulan böyle sistem var mı?
5 bin lira değil yani
Ne kadar borç verdin sen?
Öyle de istemiyorum da yani ne bileyim yani insan
ya ne kadarını söylemeyeyim de
O zaman niye düşünüyorsun
şimdi siz o kadar
verdiğimi bayağı verdiğim bayağı verdiğim geri ödedi.
söylemeyeceksen? Niye kesiyorsun bizim sözümüzü? Söyleyecekmiş gibi beni umutlandırıyorsun.
5 bin lira değil.
bir karşılığını ister yani.
Nasıl?
5 bin lira değil de daha fazlaydı da
Yani siz
Ne kadar?
söylemeyeyim
10.000
insanlara iyilik
yani.
miydi?
yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ondan sonra
Yani 100 bin lira kadardı.
100 bin lira. 100 bin lira verdin.
karşılığını bir türlü bulamıyorsunuz.
100 bin lirayı ödedim adam sana zamanında.
Geri ödedi evet.
E tamam, daha ne yapsın sana?
Ya ben öyle yapmayacağım hocam ya.
Ne acayip ne çeşitli beklentilerim var.
Onda bir sıkıntı yok.
Birbiriyle örtüşmüyor. Ya iş bulsun diyorsun ya direksiyon seti alsın diyorsun.
Ya direksiyon seti
E senin işin varmış,
Koca
Yani
varsa nasıl alalım yani.
YouTuber'mışsın sen.
YouTuber da olmuş.
O da var yani.
İsmi ne ki arada ben seyretsem.
Ben de anlamadım.
Evet, iyisi 60 bin lira.
Ne yani?
ya şey YouTube'da canlı
Kötüsüyle de zaten yayın yapamazsınız.
Yağmur diyor ki beyefendi verdiği paraya karşılık.
yayın yapıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama.
Beyefendi diyor verdiği paraya karşılık faiz gibi geri dönüş olarak iyilik mi istiyor demiş.
Bu sefer de kötüsüyle de o yayın yapamazsınız. O sıkıntısı, o sıkıntı.
Ya güler yüzlü davranmıyor demek ki yani.
Hayır canım, para istedi. Direksiyon seti istedi Ayten Hanımcığım. Yani faiz gibi iyilik mi istiyorsunuz?
Hı.
Yani öyle iyilik <laughs> öyle de istemiyorum da yani ne bileyim yani insan şimdi siz o kadar iyilik yapıyorsunuz Zeki Bey, bir insanda somut olarak bir karşılığını ister yani
Yani
Allah Allah.
haliyle.
Somut.
Siz insanlara iyilik yapıyorsunuz, yapıyorsunuz.
yok maalesef evlenemedim.
Ondan sonra <laughs> karşılığını bir türlü bulamıyorsunuz.
Yapma o zaman.
Zaten en sonunda da yapmayacağım hocam yani.
Ben 38 yaşındayım.
Bu olacak yani.
Evet hocam. Git kendi direksiyon setini kendin al ya.
Hocam direksiyon seti de 60 bin lira nereden baksan nasıl alalım yani. O da var yani.
Hayat çok zor. Hakikaten şu ekonomik krizi direksiyon seti 60 bin lira mı olmuş ya?
Estağfurullah hocam.
Evet, en iyisi 60 bin lira.
Ya. Kötüsü?
Kötüsüyle de zaten yayın yapamazsınız.
Kötüsünü kullansan gidip soğana basarsın, kayarsın araba.
Estağfurullah hocam.
Değil mi?
Sefer de kötüsüyle de o yayın yapamazsınız. O sıkıntı, o sıkıntı.
E bir dakika, o zaman sen adama 100 bin borç verdin. O 100 bin borcunu ödedi.
Bilemem ya.
Sen ona iyilik yaptığı için sana 60 bin liralık set alması gerekiyor.
Zaten bu zamana kadar dürüstlük olmadığımız için hep kaybettik, o da var.
Öyle mi? %60 faiz yapar bu. Dediğim gibi bankalarda yok bu.
Maalesef.
Nasıl?
Senin arabanın kornası yok muymuş
Yani
Soda almıyorum.
peki aldığında?
Hayır Ayten Hanım, bu direksiyon seti de bilgisayarda oyun oynayacak oyuncak direksiyon bu.
Yani soda almıyor hocam, bunun da bir sağ erkekler var.
Evde
Aman sen de ne şey ediyorsun? Evlendiysen al hanımınla gez toz.
Ya hocam onun da
yok bu
yok, maalesef evlenemedik de.
sıkıntısını çektim daha gençken de.
Ya.
direksiyon sallamaktan.
Bayağı var mı yaş? <laughs>
Kaç yaşındaydınız siz?
İlkokuldayken okuma yazma öğrenirken sürekli
Ben 38 yaşındayım.
38 yaşında.
sürekli diyor sen niye
Hala
Tamam tam erkeksin işte, evlenecek çağdasın.
sağ yazmıyorsun falan diyorlar.
Evet gerçekten çok direksiyon sallıyorsunuz ve bence öte yandan çok da 38 çekici bir erkeksiniz siz.
Yemek yerken niye sağ diyorlardı. O konuda da çok baskın.
Estağfurullah hocam.
Yo yo, ben yalnızsınız, direksiyon çok çekici bence.
Yani niye sol mesela niye solla yemiyor, niye sağla yemiyorsun?
Değil mi? Çekicisin sen.
Güya
Bırak.
Estağfurullah hocam.
sağ elle yemek sünnetmiş, öyle söylüyorlar.
Bak gerçekten çekicisin, ben hissettim.
Sen niye sağ yemiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bilemem yani. Zaten bu zamana kadar dürüst insan olduğumuz için de hep kaybettik. O da var.
Evet.
Maalesef ki.
Solak mısın?
Nasıl?
Solak mısın?
Solağım, evet.
Evet.
Yani solağım da hocam, bunun da ne ilgisi var, ben onu anlamadım.
Estağfurullah.
Solak erkekler daha çekici oluyorlar.
Yani demek istedim
Mış yapılan araştırmalara göre.
benim hatam yani
Sor tabii.
Aman.
Ya hocam onun da sıkıntısını çektim zaten, şeydi.
Değil mi? Solak olmak çekici erkek.
İlkokuldayken okuma yazma öğrenirken
baklava yemeyen baklava baklava yemeyen
sürekli diyor sen niye sağıyla yazmıyorsun falan diyorlardı. Yemek yerken niye sağıyla yemiyorsun diyorlardı. O konuda da çok baskı yedim ben.
bence çekici değil, fakir erkek.
Evet.
Benim için.
Ne diyorlar sana?
Yani niye sol mesela, niye solla niye sağıyla yemiyorsun diyorlardı.
Evet hocam, baklava yemeyen erkek fakir erkek.
Sen ne diyordun? Ben çek...
Güya sağ elle yemek sünnetmiş, öyle söylüyorlardı.
Yani onun yerine tulumba tatlısı
Hı hı.
Sen niye sağ yemiyorsun diyorlardı.
olsa
Sen de direksiyon seti isteseydin onlardan. Bir daha sormazlardı. İsim neydi?
Utku Eryılmaz.
Utku. Yani yayına uzun süredir bu kadar çekici bir erkek gelmiş. Ya çekiciliğini burada hissediyorum ben senin.
hocam şu an çok baskın yok. Yani şu anda maalesef
Estağfurullah hocam.
Öyle öyle.
zaten oyun
Yani demek istedim
da haliyle
Baklava yok.
benim hatam yani
Ne yapacaksın? Baklava da alamıyorsundur. İyi bak.
şu anda canlı yayın, yani canlı yayın yapıyorum.
En son ne zaman baklava yedin?
vallahi en son 5-6
Bazen
Bak epey o.
ay olmuştu.
5-6 ay, evet 5-6 ay olmuş.
onun yerine yabancı bir direksiyon seti.
Baklava yemeyen erkek çekici erkektir. Dikkat eder, fittir.
Baklava yemeyen erkek, baklava Baklavaya
Çekicidir. Fittir, spor yapar, gereksiz kalori yüklenmez.
Hem seyrediyorlar yani hem de
İyidir, çekicidir yani.
bence çekici değil, fakir erkektir.
online oynuyoruz.
Net bir şekilde.
Haşin ve çekici de olabilir evet, kendi kendine evet.
İsmini
Bence hocam baklava yemeyen erkek fakir erkektir.
vermekte sakınca yoksa hiç.
Çekici değil.
Yani evet, bir fakirlik vardır, baklava fakirliği ama çekicidir yani.
Zaten Discord'da yasak bu arada.
Mecbur çekicidir.
Yani onun yerine tulumba tatlısı olsa
Yani
Nasıl istersen ama sen de hep şerbetli istiyorsun ya.
erkeklerin olduğu yer olabilir çünkü zaten yasak Türkiye'de.
Nasıl direksiyon sallamaktan elde çok nasır var mı? Çok böyle direksiyon
Yani işte özgürlükler ülkesi
nasıl oluyor?
hocam şu an
olduğumuz için yasak maalesef.
çok nasır yok. Yani şu anda maalesef direksiyon seti zaten olmadığı için oyunu da haliyle klavyeyle oynayıp şu anda canlı
Ne yapıyorsun?
Maalesef ki şaşırdım.
yayın yapıyorum ama
Ben sonra bir tezli yüksek
Hı.
bazen onun yerine yapay zekadan bir direksiyon seti görseli koyarak yayın yapıyorum.
lisans maceram oldu haberim
Ha. Sen oyun oynuyorsun, YouTube'da senin oynadığın oyunu mu seyrediyorlar?
Evet, ama isterseniz kapatabilirim.
Hem seyrediyorlar yani hem de online olarak oynuyoruz.
Sıkıntı yok. Vallahi hiçbir bilgim yok.
İşte
Beraber oynuyorsunuz. Birlikte oynadığınız oyunu mu seyrediyorsunuz ya da seyrettiriyor?
İsterseniz sıkıntı olmuyorsa kapatıp
İsmini vermekte sakınca yoksa Discord üzerinden.
Anladım, anladım. Çok çekici erkekler var değil mi Discord?
Zaten Discord'da yasak bu arada.
Genelde Discord çekici erkeklerin olduğu bir yer.
herkes yani özellikle oyun camiası falan
Senin gibi.
Yani
Evden çıkmayan.
çekici erkeklerin olduğu yer olabilir. Çünkü zaten yasak Türkiye'de Discord biliyorsundur.
şu an tanıdık değilim, yeniyim gerçi ama
Evet. Bilmiyorum vallahi, hiç takip etmiyorum. İlgimi çekmediği için bilmiyorum ama. Öyle.
Yani işte özgürlükler ülkesi olduğumuz
Şeytana. Bak bu yolunu şaşırtmış
yok hocam
için yasak maalesef.
işte gazetecilikten bunu kovunca insan.
yıllarca yayın yapanlar, yapanlar kafasında bir şey
Sen şimdi gazetecilikten kovulmuşsun ya.
Evet.
Biraz yolunu şaşırmış.
Hmm.
Dikkat et oğlum sen yine.
Maalesef ki şaşırdık.
Evet.
Evet evet.
Gerçi ondan sonra bir tezli yüksek lisans maceram oldu. Ayrı konu da.
Aynen.
Diyor ki şu anda seni kanalında canlı yayına almış Utku Bey, öyle mi?
Yani işte boş kalmamak için bir taraftan bir içerik, bir taraftan
Allah Allah.
Evet ama isterseniz kapatabilirim.
işte oyun içerik, çeşitli tasarımlar yapıyorum.
Vay arkadaş, sen bizi...
Sıkıntı yok.
Kaç kişi dinliyor bizi şu anda?
Kanalımda bir de. Ayrıca sadece oyun değil,
Vallahi hiçbir bilgim yok.
sinemayla alakalı röportajlar da yapıyorum. Mesela ben
İsterseniz sıkıntı oluyorsa kapatabilirim.
Yo. Ay, senin gibi çekici erkekler dinliyorsa bence kapat.
röportajlar
Ya herkes dinliyor olabilir. Benim kanalıma hemen herkes geliyor.
Binayla değil de orada çalışan o
Evet, evet, evet.
Yani özellikle oyun camiasından gelenler oluyor.
bizimkiler de çalışıyormuş orada. Onunla röportaj yaptım.
Camianın tanıdığı bir isimsin yani sen, öyle mi?
Bir kere de bir yabancı belgesel
Şu an tanıdık değilim, yeniyim gerçi ama
Evet.
Yani.
O direksiyon setini bir alsam bütün camia tarayacak seni.
<laughs>
Mesela
Yok hocam, eski yıllarca yayın yapanlar karşısında biz bir şey değiliz yine.
Nerede eski nesil diyorsunuz öyle mi? Şu an YouTube kanalına baktım, seninle konuşmasını canlı yayınlıyor galiba demiş Dilara Gül. Hem YouTube hem her yerde bizim yayınımızı mı veriyorsun şimdi sen?
Aynen.
aynen. Yok, şu anda Finlandiya'da.
Derdin ne? Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ya işte boş kalmamak için bir taraftan bir içerik, bir taraftan işte oyun içeriği, çeşitli tasarımlar yapıyorum YouTube kanalımda. Bir de ayrıca sadece oyun değil, sinemayla alakalı röportajlar da yapıyorum. Mesela ben Bizimkiler dizisinin eski çekildiği binaya da gittim, röportaj yaptım.
Ayten ablacığım o öyle olmuyor.
Binayla röportaj yaptın.
Yani bir yere kadar simülasyon bir yere kadar
Binayla değil de orada çalışanla, o Bizimkiler dizisi döneminde de çalışıyormuş orada. Onunla röportaj yaptım. İşte öyle bir nostalji belgeseli gibi bir şey oldu.
ya simülasyon bir yere kadar
Nostalji belgeseli desem var. Ayten Hanımcığım.
Evet. Ne?
Gazetecilik desem var. Nostalji belgeseli var. Gazetecilik var.
bir nebze öyle.
Çekicilik var. Her şey var bu arada.
Ben zaten simülasyon teorisine de
Yani her şey var da ama çocuk baksana hala yine eksikleri var, mutsuz.
Şimdi senin kanalını gönderdiler bana Utku. Sen şu an canlı yayında 4 kullanıcı izliyor seni.
Evet.
Ben de baktım. Euro Truck Simulator 2'de Finlandiya yolculuğu.
valla çekici olsa çekici olduğunu pek düşünmüyorum ama
Sen şimdi Finlandiya'ya mı gidiyorsun bu tırla?
Aynen. Yok, şu anda Finlandiya'dayım.
Şu an Finlandiya'da zaten oyun tır kullanıyor oyunda. O oyunla tırda Finlandiya'ya gelmiş.
He. Allah Allah. Ben de vallahi billahi çocuk diyorum şimdi Finlandiya'da bizi izliyor.
yok öyle dikkat ederim abi.
Yok yani bir
Bir de hocam şunu da
Dinliyor.
oturmuş şeye bir...
söyleyeceğim.
Ama öyle olmaz ki, bir zaman geçer kendini orada zanneder.
Siz galiba Beşiktaş'ı tutuyorsunuz.
Aklın karışır.
Biliyorsunuz bu hafta Samsun, ben Samsun
Bir şey olmaz ya.
Ayten ablacığım, o öyle olmuyor.
Sporluyum bu arada. Bu hafta
Yani bir yere kadar simülasyon bir
5-6 ay olmuş. Baklava yemeyen erkek çekici erkektir.
çok Göztepe
Dikkat eder, fittir.
baklava yemeyen erkek,
Evet ben şu YouTube yayınını açtım senin orada, evet.
Yani puan aldık sizden de yalnız belki
ya simülasyon bir yere kadar oluyor.
Belki de hepimiz simülasyondayız dedikleri böyle bir şey olsa gerek.
Başkan Yüksel yok şey estağfurullah. Ben var Başkan Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarını duymuşsundur
Bir nebze öyle. Ben zaten simülasyon teorisine de inanıyorum ayrıca.
Simülasyon teorisine inanıyorsun.
herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Evet. Ve çekici bir erkeksin.
Allah çekici olsaydı, çekici olduğumu pek düşünmüyorum ama.
Ben çok fena düşünüyorum.
Zaten ne oldu hocam, yani Beşiktaş zaten Beşiktaş şu anda mahvolmuş durumda
Peki. Görüşmek üzere. Finlandiya'da bol şans diliyorum sana. Bak hava soğuktur orada, dikkat et ha tırdan inerken.
Beşiktaş şu an.
Yok, <laughs> dikkat ederim artık.
Rafa Silva da gidiyor sizde. Şu anda 7.
Bir de hocam şunu da söyleyeceğim.
sıradasınız. Beşiktaş'ta mahvolmuş durumda zaten.
Siz galiba Beşiktaş'ı tutuyorsunuz.
Doğru.
Tadını çıkartacaktım da işte bizim başkan Yüksel Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar yüzünden bir takım
Biliyorsunuz bu hafta Samsun, ben Samsun sporluyum bu arada.
Nereden bileyim senin Samsunsporlu olduğunu?
olaylar da çıktı sizde.
Bu
<laughs>
Ya şey çıktı ondan dolayı maalesef yani
hafta bir maç oldu biliyorsunuz. 1-1 berabere kaldık.
Vallahi hiç seyretmiyorum. Öyle mi hiç bilmiyorum vallahi.
oldu hocam diyor.
Yani puan aldık sizden de yalnız belki bizim başkan Yüksel
Allah kesin benden direksiyon seti isteyecek. Bak bana kilitleniyor,
Yani
yok
bana geliyor.
özetle konuşmam gerekirse
Direksiyon setini bana alırsın diyecek buradan, evet.
estağfurullah. Ben
şunu ben
Başkan Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarını duymuşsunuzdur herhalde diye.
teşekkürler.
Vallahi inan bilmiyorum. Ben futbolu senin kadar takip etmiyorum. Ben de en son Şenol Güneş'te kadro var. Sonrasıyla ilgili çok bir hakimiyetim yok. Ben orada kaldım. Şenol Güneş, Şenol Güneş, Şenol Güneş. Ben oradayım. Ondan sonrası yok bende.
Mahvolmuş durumda zaten.
Kim?
Beşiktaş şu anda.
Doğrudur, doğrudur, evet.
Rafa Silva da gidiyor sizde. Şu anda 7. sıradasınız.
Evet.
Beşiktaş'ta mahvolmuş durumda zaten.
Tadını çıkar işte sen, tamam.
Tadını çıkartacaktım da işte bizim başkan Yüksel Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar yüzünden bir takım olaylar da çıktı sizin. Ya çıktı ondan dolayı maalesef.
Hadi sen tırını kullan, tırına bak sen. Hadi bakayım, hadi. Hadi, hadi çekici erkek, görüşmek üzere. Erkek ve her şey var. Tır var, çekicilik var. Baklava yemiyor uzun süredir. Kendisini futbola vermiş. O başkan hangi açıklamayı yapmış, diğeri ne yapmış?
Yani özetle konuşmam gerekirse
Direksiyon seti lazım. 60 bin lira. Hayırlı meşguliyetler diliyorum.
ben
Görüşmek üzere, sağ ol.
teşekkürler.
Şimdi bu arkadaş ve bu arkadaş gibilerin olduğu yerde hakikaten çok güzel işler yaparsınız abi, biliyor musunuz Ayten Hanımcığım? Vallahi adamın derdi çok tatlı yani.
Evet.
Samsun Spor Başkanı'nın söylediği Beşiktaş 7.ymiş. Efendim simülatörle tır oyunu, direksiyon seti. Memlekette ne olsa dikkatini çekmez ki. Sonra da diyor ki uzun süredir işsizim.
Ama okumuş okumuş gazeteci olmuş.
Neden acaba? Neden acaba? Neden acaba? Neden? Çünkü bu uyuşma hali, bu uzaklık, bu sürekli çekicilik. Aslında kendi kendimizi böyle işsiz hale getiriyoruz. Ayten Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Tamam. Tamam Zeki. Allah hepimizi düzeltsin.
Çok keyifli bir sohbetti.
Bayağı kafalar karıştı.
Kahkahanıza sağlık. Karışsın Ayten Hanımcığım.
Tamam, Allah'a emanet olalım. Hadi görüşürüz.
Rüyanızda kısır görün Ayten Hanımcığım. Ama sakın traktöre falan biniyorken soğana muğana basmayın. Yuvarlanırsınız. Dikkatli olun. Görüşmek üzere. İyi geceler.
Tamam, iyi geceler.
Zeki yarıldım gülmekten, bir gün götürecekler deli gömleğiyle haberin olsun demiş. Kırmış bu diye. Kıralım efendim. Hepimiz kıralım ya. Hepimiz kıralım.
Anda üzgünüm, sıkıldım artık insanlardan. Hiç durmadan ararlar, hiç sormadan gelirler, hiç yalnız olmasınlar, mutsuzlar.